Arkadaşlar merhaba, İstanbul Rallisi bitti. Yanında geleceğin büyük pilotlarından Junior W R C'de yarışan Kerem Kazaz var. Kerem, nasılsın?
İyiyim. Siz? <laughs>
Ben deyim, çok teşekkür ederim. Çok zorlu bir yarıştı. Kırıcı etaplardı. Çok fazla yolda kalanlar, kazalar oldu. Etaplarla ilgili neler düşünüyorsun? Nasıl zorluklar vardı? Senin için nasıl geçti yarış?
Ee, İstanbul Rallisi her zaman olduğu gibi kırıcı bir yarıştı. Stratejinin önemli olduğu bir yarıştı. Ee, biz ilk etaptan son etaba ne yapmamız gerektiğini çok iyi biliyorduk ve e, ona göre de hareket ettik. İyi geçti sonunda.
İyi geçti. O zaman bir de şu soruyu soralım Kerem'e. Hepinizin aklındaki sorulardan biri. Kerem genç yaşında çok başarılı bir pilot. Çok yakından takip ediyoruz. Biz de programlarımızda çok fazla değiniyoruz sana. Gerçekten çok büyük gurur kaynaklarımızdan birisin sen de. Junior W R C'de önümüzdeki sezona mental olarak hazırlık sürecin nasıl? Büyük başarılar elde ediyorsun. Şu an yaptığın şeyleri dünyada kolay kolay hemen yapamaz. Ama sen gerçekten çok iyi bir pilotsun ve çok yakından takip ediyoruz seni de. Çok heyecanla takip ediyoruz. Yeni sezonda Junior W R C'de hazırlıkların neler? Yeni sezonda neler bekliyorsun? Düşüncelerini almak istiyorum bu konuda alakalı.
Yani öncelikle bu sezon Junior W R C'de kapattık ama seneye ne zaman ne yapacağını hiçbir zaman bilemezsin bir sene önceden. Tabii ki şu an planlar devam ediyor ama Junior W R C'de yarışırsak artık bildiğimiz yarışlar olduğu için tek tek ona göre performansımızı arttırarak istediğimize ulaşmak için çabalayacağız. Çünkü ilk sezondan şampiyonluğa yarışmak çok kolay değil. Bilmediğin yarışlar, hep yeni rakipler. O yüzden önümüzdeki sene hedef tabii ki kendimizi daha iyi hazırlayıp buna başlamak.
Şimdi şöyle, biz bu sene sezon başında yayınlara başlarken hep dedik ki bu sene motorsporları senesi, bu sene Kerem senesi, bu sene Ali Türkkan senesi, bu sene Toprak senesi, Ayhancan senesi ve gerçekten motorsporları konusunda bu sene çok farklı bir sene oldu. Her alanda büyük başarılarımız var. Her alanda dünya sahnesinde kendimizi gösteriyoruz ve arkadan da iyi pilotlar geliyor. Düşük yaşlardaki pilotlarımız da var. Senin bu sürecinde arkandan gelen daha genç pilotlarımıza bir mesajın var mı? Bir onlara söyleyebileceğin bir umut kelimesi var mı?
Arkamızdan gelen pilotlar çok çok önemli Türkiye motorsporları için. Hiç pes etmemeleri gerekiyor ve ne kadar kötü günler yaşasalar da arkasından daha iyileri gelecek. Çünkü kazandığımız deneyimler bizi iyi pilotlar yapıyor.
Kerem Kazaz'la birlikteydik. İstanbul Rallisi için kendisini tebrik ediyoruz. Bu arada ikinci Türkiye şampiyonluğunu da bu arada garantilemiş oldular. Önümü Matematiksel olarak evet.
Matematiksel olarak evet.
Kocaeli Rallisi var önümüzde.
Evet.
Orada da olacağız biz. Yine yakından takip edeceğiz. Başarıların devamını diliyoruz. Gerçekten çok büyük gurur kaynağısın.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Her zaman yanındayız biz de. Ee, o zaman görüşmek üzere diyelim Sports Zone ailesi olarak.
Bay bay.
Bay bay.